Şöyle çıkarayım istersen. Bir senelik bir araştırmam olmuştu. Yani bu iklimde, bu topraklarda, bu coğrafyada ne yetişebilir? E, fındığı alternatif değil de fındıkla beraber ne yürüyebilir? E, bir araştırmam olmuştu. Daha önceden de küçükken falan e, denk gelen e, salebi e, uygun gördük. E, toprak analizleri, e, doğa e, sonuçları falan e, salebin uygun olacağını düşündük. Daha sonra e, Kasım sonu gibi e, tarlamızı, bahçemizi hazırlayarak saleplerimizi dikim yaptık. E, bugün de Mayıs'ın ikinci haftasından itibaren de hasat yapılıyor. E, şu anda hasata da e, başlamış durumdayız. E, birkaç deneme tarlamız var. Yani e, doğal toprağımıza diktiğimiz, işleyen, e, işlenmiş toprağa diktiğimiz e, salep tarlalarımız var. İkisinde de verimlerimiz çok çok güzel. E, hedeflerimizi tutturmuş durumdayız. E, güzel bir uğraş oldu, güzel bir ürün oldu. E, herkese tavsiye ederim. Burada iki ayrı bahçe var. Birinci bahçe Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden aldığımız on iki bin beş yüz adetlik hibe bahçesi. Diğer ikinci bahçemiz de on bin adet kendi bütçemizle aldığımız bahçemiz. yirmi iki bin beş yüz adet salebimiz var. Şu an onun sökümünü yapıyoruz. Satış konusuna gelince de aslına bakarsanız Çok talep gören bir ürün. E, talebi şu an karşılayabilecek e, ürün de yok piyasada. Ürettiğimiz ürünü, salebi e, faturalı bir şekilde, e, Ç K S belgesi olan faturalı bir şekilde e, satış yapabiliyoruz. Türkiye'nin birçok yerinden e, talepler var. Hatta e, dünden itibaren yurt dışından bile şeyler gelmeye başladı. Yani e, irtibat kurmaya başladılar. E, pazar anlamında hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyoruz. Benim bahçem altı dönüm üzerine kurulu. Bu bulunduğumuz yer e, aşağı yukarı bir dönüme yakın bir yer. Fındığın pek gelişmediği bir bölgeydi. Yani birçok üretimci, üreticimizde e, bir beş yüz metrekare, bir metre, bin metrekare bir yerler muhakkak vardır. Yani fındığın olmadığı ya da herhangi bir ürün yetiştiremedikleri. Bu tarz yerleri, böyle küçük bahçeleri, beş yüz metrekare, bir dönüme yakın yerleri çok rahatlıkla salepe çevirebilirler. O çevirdikleri salep de yani şu anki matematiksel yani bütçe hesaplamasına göre e, fındığa göre beş kat, altı kat yerine göre toprağını severse e, gelir getiren bir ürün. Tavsiye ederim. Ha, fındığa alternatif olarak söylemiyorum ama güzel bir e, yan ürün olarak söyleyebilirim. E, geçen sene biz bu işe başladığımızda altmış seksen lira civarındaydı. Yaş yumruğunun fiyatını söylüyorum. E, bu sene şu an yüz yüz elli lira civarında şey var. E, yaş yumruğunun fiyatı var. E, üç çeşit satılabiliyor salep. Yaş yumruğu olarak yaş yumruğu işlemden geçirip kurutarak e, kuru salep diyoruz. Bir de onun toz haline getirilmiş şekli var. Onlar da tabii fiyatlar farklılaşıyor. Ama üreticilere tavsiyem, bunu yapan insanlara tavsiyem, e, yani yumru olarak satış e, hem birçok riski ortadan kaldırıyor hem de e, bir an önce e, hedefledikleri e, gelire ulaşmış olurlar.
Saat kaç oldu acaba? Üç var mı? Üç.